Bugün sizlerle manuel tansiyon ölçümü nasıl yapılır öğreneceğiz. Elimde bir adet tansiyon manşonu ve bir adet stetoskop bulunmaktadır. Hastamızın kolunu şu şekilde içe doğru açıyorum. Burada zaten ölçümü koymamız için gerekli bir simge var. Koldaki arter dediğimiz atar damarın üzerine buradaki yer alan simgeyi yerleştiriyorum. Ve başlıyorum kolun etrafında bunu iyice döndürmeye. Şurada çeviriyorum. Burada zaten kilitlememiz gereken bir kısım var. Onu iyice kilitliyorum. Stetoskopun duymam gereken kısmı, yuvarlak kısmını şurada arterin üzerine, atar damarın üzerine yarısını koyuyorum. Yarısından fazlası dışarıda kalacak. Diğer kısmı da kulağıma yerleştiriyorum. Ve başlıyorum manometremi şişirmeye. İyice şişiriyorum. Ben buradan bastıkça zaten manşonum iyice gerildi. iki yüz kırk iki yüz ellilere kadar basıyorum. Sesin geldiği ilk yer büyük tansiyon. Kesildiği yerde küçük tansiyon olarak notumu alacağım. Evet. Ve bitti. Hastamızın tansiyonu şu an yüz yirmiye seksen. Yetişkin bir hasta için gayet ideal bir tansiyon ölçümüdür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.